Herkese merhaba. Bireysel emekliliğin uzun vadede getirileri ile ilgili sizlere bilgi vermek için karşınızdayım. Eğer bireysel emekliliğin uzun vadede bize ne getirir ile ilgili bir araştırma yaptıysanız mutlaka görmüşsünüzdür ki muhtemel birikim hesaplama adı altında hem <clears throat> Emeklilik Gözetim Merkezi'nde hem de emeklilik sigorta şirketlerinin web sitelerinde bilgiler, hesaplama araçları yer almaktadır. Ancak bu hesaplama araçlarında iyi ve kötü senaryo adı altında iki tane farklı getiri bizi listeliyor. Yaptığımız aylık ödemeler, yıllık ödeme artışları, şu anki mevcut yaşımız ve emekli olmak istediğimiz yaşı girdiğimiz takdirde bize bu iki senaryo üzerinden bir hesaplama yapıyor. Ancak birçoğunuz girip de bu tür hesaplama araçlarını kullandıysanız bireysel emekliliğin kesinlikle mantıklı bir şey olmadığına kanaat getirip büyük ihtimalle sayfadan ayrılıp çıkmışsınızdır. Şimdi buradaki getiri oranlarının düşük olması Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından büyük ihtimalle çok eski tarihlerde belirlenmiş ve hala revize edilmemiş. Bununla ilgili ben size 4 tane fonun BEFAS kendi kategorisi içerisinde en yüksek getiriyi elde eden 4 tane fonun son 10 yıllık performansını göstereceğim. Ve bir de şu an TEFAS'ta tüm listeyi indirip 1 yıllık ve 5 yıllık ortalama getiri oranlarını göstereceğim. Bunun üzerinden de ChatGPT'den destek alarak, yapay zekadan destek alarak yaklaşık bir 30 yıllık periyotta bize bir getiri hesaplamasını isteyeceğim. Ve bakalım, karşılaştıralım sonuçlar nasıl olacak. Şimdi öncelikle EGM tarafındaki sitesindeki hesaplama modülünü kullanarak bir hesaplama yapıyorum. Şu anki mevcut yaşınız diyor. Bunu 30 yapıyorum. Yaklaşık 30 yıllık bir süreyi baz alacağım çünkü. Aylık katkı payını 2500 TL'den başlatıyorum. Bireysel emeklilikte emekli olmak istediğiniz yaşı 60 olarak seçiyorum. Yıllık katkı payı artışını %5 yapıyorum. Buradaki gider kısımlarına dokunmuyorum. Sıfır olacak şekilde. Şuradaki fon kısmına da sıfırlamak istiyorum ama buna izin vermiyor. Mecburen böyle kalıyor. Burada iyimser senaryoda bakın %3, kötümser senaryoda %1 getiri gösteriyor. Yıllık asgari brüt ücret tutarı, bunu da değiştirmiyorum. Bu beni ilgilendirmiyor.
Şimdi geliyorum farklı bir siteye. Bakın burada da mevcut yaşı soruyor. Kaç yaşında emekli olmak istediğinizi soruyor. Aylık katkı payı tutarı ne kadar ödemek istediğinizi soruyor. Başlangıç tutarı. Buna göre bir hesaplama yaptırıyor. Yine farklı bir şirket. Yine benzer sözler. Bu şekilde.
Girdim. 4 tane farklı şirketten hesaplama yapıyorum bakın.
Hesaplama. Öncelikle şuraya bakalım. EGM'nin sitesine. Emeklilik Gözetim Merkezi bize diyor ki sen diyor 30 yaşında para biriktirmeye başlarsan 60 yaşında 4 milyon TL birikimin olur. Bunun 2.1 milyonu senin yatırdığın para, 983 bin lirası getiri, 636 bin lirası devlet desteği, 288 bin lirası da bu devlet desteğinin getirisi olarak hesaplıyor. Şu siteye baktığımızda 1.9 milyon TL'lik getiriyi gösteriyor. Burada devlet katkısını da göstermiş. 1.5 milyonluk bir getiri gösteriyor. Buraya baktığımız zaman 3.8 getiri. Buraya baktığımız zaman 1.6 getiri. Buraya baktığımız zaman da 7.4 milyonluk bir getiri gösteriyor. Şurada 4 tane fonun kendi kategorisinde iyi olan fonları ortalama getirileri 10 yıllık yıllık getiriler ve bunların ortalaması yer alıyor. 2013 yılında değişken fonlarda AHL ve AVE kodlu fonlar. AVE'nin 2013 verisini bulamadım. Sadece 9 yıllık ortalamasını aldım burada. Diğerlerinde 10'ar yıllık ortalama. AHL fonunun son 10 yıllık getiri ortalaması %38. AVE fonunun son 9 yıllık ortalaması %39. Hisse senedi fonlarında da AH5 ve HES kodlu fonları aldım. Bunların birisinin ortalaması %41, diğeri %46. Bu 10 yıl içerisinde, geçmiş 10 yıl içerisinde TÜFE'deki gelişim oranına baktığımızda da ortalama yıllık %23. Yani ortalama olarak bu fonlar TÜFE'nin %20-25 arasında üstünde getiri sağlıyor. Tabi burada 4 kriter aldığım için yanıltıcı olabilir. O yüzden ben bir de TEFAS'taki bütün verileri aldım. Bugünün tarihiyle. Burada da şuna bakıyorum. Diyorum ki son 5 yıllık bütün fonların OKS ve herhangi bir kriter ayrımı olmadan BEFAS'ta aldığımız 289 tane fonun son 5 yıllık getirisinin ortalaması %810. Bir de burada yine 1 yıllık bütün fonlara herhangi bir listeleme, kriter ayrımı yapmadan tamamını baz alıyorum. Son 1 yıllık ortalama getirisi %89. Tabii bu rakamlar günü şartlarında olduğu için çok yüksek. Ama en azından şunu kıyaslayabiliriz. Orada da yanıltıcı olabilir ama TÜFE'nin son 1 yıllık oranı %64 iken bu fonların son 1 yıllık bütün BEFAS fonlarının ortalama getirisi %89. Yine yaklaşık %20'lik bir üzerinde. Ben de getiri hesaplamamı bunun üzerinden yapıyorum. Diyorum ki 30 yıllık bir süre için aylık 2500 TL ödemeye başlayacağım. Her yıl bu ödediğim rakam %5 oranında artacak. Yıllık olarak birikim %25 değer kazanacak. Her ay ödediğim tutara %30 ek getiri hesapla, ancak bunu ana para ve yıllık getiri başlığından ayrı olarak hesapla. 30 yıllık süre, aylık ödemeler 2500 lira, her yıl %5 artacak. Yıllık paramız %25 değer kazanacak. Artı her ay ödediğimiz tutarı %30. Burada da devlet desteğini denk getirmeye çalıştım. Bu şekilde hesapla dedim. Burada bir 5 yılın sonunda bir de 30 yılın sonundaki toplam birikim tutarını hesaplamasını isteyeceğim.
Bakalım bize ne verecek.
Evet bakın 5 yılın sonunda aylık ödemelerimiz 3038 liraya çıkıyormuş. Toplam birikim ekstra getiriler hariç dediği 332.901 liraya ulaşıyor. Toplam ekstra getiri de bu artı %30 dediğimiz devlet desteğini büyük ihtimalle alıyor. 49.730 lira. İkisini topladığımız zaman 382.000 liralık toplamda bir getiriye ulaşmış oluyoruz. 30 yıllık duruma baktığımız zaman da aylık ödemelerimiz 10.290 liraya çıkıyor. Toplam birikimse %30 hariç 150 milyon 650 bin 929 lira. Bakın 150 milyon gösterdiği hesaplama. Toplam ekstra getiri ise 597 bin, yani kendi yatırdığımız paranın %30'luk kısmı, yani devlet desteği olarak görebiliriz bunu. Yaklaşık 600 bin TL devlet desteği. Bizim o zamana kadar yatırdığımız toplam ana para. Hadi bir de şunu soralım. 30 yıl boyunca ödediğiniz ana para toplamı diyor 2 milyon TL. Getiriye bakın, 148 milyon getiri var.
Yıllık %25 değer kazanması durumunda. Bakın biz çıldırıyoruz şu anda. Yıllık %200 getiriler var. %150 getiriler var. Son bir yılın ortalaması %89. 2019 yılı itibariyle pandemi süreciyle başlayan, sonrasında enflasyonun süreçle devam eden bu afaki getiriler illaki son bulacak. Son 10 yıllık 4 tane fonun ortalaması %38'de, %46, bunlar en iyi olan fonlardı. Kendi alanında en yüksek getiri elde eden fonlardı. Diğer fonlara da baktık. Son 5 yılın ortalaması %809. Uzun vade ve istikrarlı birikim. Gördüğünüz üzere uzun vadede birikim hayal edemeyeceğimiz noktalara gelebiliyor. Yıllık %25 getiri oranıyla. Ülkemiz maalesef krizlerle dolu bir ülke. 3 yılda bir, 5 yılda bir, 10 yılda bir krizler yaşanıyor. Bu kriz dönemlerinde zor zamanlar geçiriyoruz. Sermaye sahipleri tıpkı 2019'dan beri yaşadığımız gibi çok yüksek getiriler elde edebiliyor. Yani krizleri fırsata çevirebiliyorlar. Bunu yaparken de ellerindeki paralarla, sermayeleriyle, birikimleriyle yapıyorlar. Bireysel emeklilik tarafındaki paralarınız yurt içi ve yurt dışı hisse senetlerinde değerlendirilebiliyor. Altın, döviz, kamu dış borçlanma araçları, iç borçlanma araçları, özel sektör iç borçlanma, dış borçlanma araçları gibi bir sürü çok çeşitli alanlarda bulunabiliyor. Fon tercihleriyle yıllık %25'lik bir getiriyi yakalayabilirsek, tabii ki her zaman bu böyle olmayacak. Örnek veriyorum, enflasyon %20'ye düştüğünde belki %25'lik getiri hayal olacak. Daha düşük rakamlar ya da %10'a düştüğünde, %8'e düştüğünde %25'lik getiri hayal olacak. Göremeyeceğiz böyle rakamları. Ama son 10 yıllık verilerin ortalamasına baktığımızda bu yakın görünüyor. Bu olabilir görünüyor. Hadi %25 olmasın, %20 olsun, %10 olsun. Ama her halükarda şu hesaplamalarla ne kadar yüksek getirilere ulaşabileceğimiz gözler önüne seriliyor. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler.